Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın ve Zeynoş'umuzun yanındayız arkadaşlar. Otur bakayım kızım. Kızımı özledim. Yani biliyorsunuz ziyaretlere gittim hem Eren dostuma Balıkesir'e hem de Afyon'a gittim. Yani İlkay Tınaztepe Dağda Yaşam ailesine dostlar. Üç gündür yoktum. Zeyna kızımı özledim. Yani yeni aboneler geldi. Yani bayağı bir abone geldi. Herkese hoş geldiniz diyorum dostlarım. Şimdi kuşlarımıza bakacağız. Zeyna'mıza bakacağız. Şimdi üç gündür kuşlara ben bakmıyordum. Ee, Fatih kardeşim var. İş yerinden kardeşim. Biliyorsunuz burası benim iş yerimin önü dostlar. Ee, Fatih kardeşim ilgileniyordu. Ee, o da daha önceden kuş falan beslemiş. Ben ona gerekli e, tarifleri de yaptım. Hani yemini suyunu şu şekilde ayarla diye. Ben gitmeden önce e, olumsuz durumlar vardı dostlar. Evet, yavrumuz biraz büyümüş. Canlarım, hadi çıkın bakayım. Hadi çıkın. Şimdi. Ya da dur. İçeride bir bakalım size önce. Beyaz iyice kırılmış. Beyaz iyice kırılmış. O beyazı bir türlü toparlatamadım. Şurada yavru çıkacaktı, çıkmamış. Bir saniye. Dostlarım şöyle kuşlarımız çıksın. Balkondaki kuşları da çektim dostlar. Onu da videonun arasına ekleyeceğim. Onları da hep beraber inceleriz. Eren'in hediyelerini, bütün kuşlarımızın hepsini çektim dostlarım. Bu beyaz da mı kırılmış? Yok. İyi. Bakın dostlar, Pele ile Ceyhun abinin beyazı. Pele'yi soruyorsunuz, böyle yakından görün dostlarım. Pele'nin iki yumurtası da kırıldı. Şimdi bütün şeyleri anlatacağım size dostlar. Ne oldu, nasıl oldu, neden oldu diye. Şimdi şunları da bir çıkarayım. Geç, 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 geç. Pele'yi de alayım. Pele gel bakayım oğlum. Gel. Ürkeklik yapma, gel. Dur be oğlum, dur be ya. Hadi bakalım Pele. Pele, Pele, Pele. Zeyna sakın ha. Sen ne yapıyorsun bakayım? Sen kuş hamle mi yapacaktın? Sakın. Çok akıllıdır kızım. Şimdi kuşlara bir yem atalım dostlar. Bunlar acıkmış. Gel. Şu an akşam oldu dostlarım. Dostlarım hafta içi hava çok güzel oluyor. Ben çalışıyor oluyorum. Hafta sonu da çalışmıyorum. Hava çok kötü oluyor. Şu anda dondum ya. Gel. Çık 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 çık. Ya da içeride vereyim. Dışarısı ıslak. E, dışarıda yemlemeyi düşünüyordum da. Şöyle dostlar. Yemimizi bolca dökelim. Hayvanlar rahat rahat yesinler. Suları var. İyi, beyaz yemiyor. Evet dostlarım, balkondaki damızlık kümesimizdeyiz. Ben de şimdi sizlerle açıyorum kümesi. Şöyle bir hep beraber bir kontrol edelim. Hafta içi çok kontrol edemiyorum dostlar. Yani sabah yedi buçuk gibi evden çıkıyorum, çıkıyorum. Hava aydınlanmamış oluyor. Hala karanlık oluyor dostlarım. Akşam geldiğimde de kararmış oluyor. O yüzden hafta içleri çok böyle güzel inceleyemiyorum balkondaki kuşlarımızı. Şimdi ben de sizlerle beraber göreceğim dostlar. Evet, flaşı da açtım. Dostlarım burada alayla beyazı eşledik ya. Bunlar normalde yumurtladı. Yani yumurtladığını gördüm. Follukta yumurta vardı. Sonra bir iki gün sonra bir baktım yumurta şurada. Şöyle ızgarada burada duruyor dostlarım. Ve kırılmıştı. Bakın hatta kabuğu şurada.
Evet, gözüktü. Ee, burada da aksilikler yaşadık. Burada da yumurta kırılmaları yaşadık dostlar. Şu ala niye kendini göstermiyor ya? Ala. Şşt. Çıt. Lan. Ala saklandı ya. Şöyle yapayım. Şu arada bölme olduğu için. Evet, alayı da şöyle göstermiş olayım dostlar. Şu bölme olduğu için e, uzanamıyorum içeri tam. Yani bir kırılmalar, bir şeyler olmasın diye. Normalde bu boz dumanlı, Atakan'ın boz dumanlısı onları rahat bırakmıyordu alayla beyazı. Burayı böldüm. Ona rağmen yumurta kırıldı dostlarım ya. Bu sene e, böyle bir ufak aksiliklerle başladı. Sizde yumurta var mı? Oğlum sizde niye yumurta yok lan? Dostlarım bu Eren Açıl e, dostumun Arap dişisi. Gerçekten çok güzel kuşlarmış dostlar. Bu seferki gidişimde e, videolarını falan izletti bana. Gerçekten harika kuşlarmış. Hatta bu videonun da açıklama kısmına bunun, bu Arap'ın aynı soyundan bir Arap'ın oyun videosunu koyacağım dostlarım. Oradan izleyin. Bu kuşu İnşallah üret, üretmeye çalışacağız. Yavrularını uçurmaya çalışacağız dostlarım. Erkek de biliyorsunuz. Atakan'ın bozdumanlı erkeği, çok güzel bir erkek bu da. Bunun yavrusu, bizim üretimimiz olan yavrusu dostlarım, benim ürettiğim yavru başka bir arkadaşımızla oynadı. Ama tabii dişi başka bir dişiydi. Yani bu ne demek oluyor? Bu kuşun da altı çalışıyor dostlarım. Şimdi Eren'in dişiyle denedik onları, inşallah güzel olacak. Evet, Junior aşağıda terör estiriyor. Bu Junior delisi. Deli ya, deli. Şunları yem vereyim. Bakın ha, burada da bak. Bakın burası da aksilikle gidiyor dostlar. Şimdi bakın ben burada bir, iki, üç, dört, beş tane folla yumurtalık koymuşum. Bakın dişiler nereye yumurtluyor. Allah aşkına. Ya böyle bir şey olabilir mi dostlarım ya? Bak kırılmış. Yani bu saçma sapan gidiyor bu sezonki şeyler. Ben anlamadım. Burada beş tane yuvalık var. Oraya çıkabiliyorlar da. Hani burası yüksek değil. E şurada var yuvalık. Saman attım, çöp attım. Her şeyi yaptım dostlarım. Gitmişler oralara abuk zubuk saçma sapan yumurtlamışlar. Yumurtalar da hep kırılmış. Bu çakmaklıyla miski burada yatıyordu normalde. Çık bakayım lan. Çık. Burada yatıyorlardı yumurtaya. Bunların yumurtasına ne oldu anlamadım. Burada var mı yumurta? Yok. Şurada var mı? Yok. Burada yok. Yani tuhaf tuhaf gidiyor dostlarım. Ben anlamadım. Bu çakmaklı miski takımımız da benim için çok özel kuşlar dostlarım. Şu miskiyle, şu çakmakla onları da üretmek istiyorum. Normalde burada çok güzel yavrular alıyorum ben. Bu sezon böyle gitti dostlar. Şimdi şunların yemini ta- tamamlayalım. Minerali de bitmiş. Mineral de vereceğim. Şöyle kuşların yemlerini böyle dostlar bakın buğdaya biraz karışık karıştırdım. Yani yirmi kilo buğdaya beş kilo karışık karıştırdım. Öyle veriyorum dostlarım. Kış aylarında. Yazın sadece buğday veriyorum kuşlara. Kışın ama karışık mutlaka veriyorum. Şimdi mineralleri de bitmiş. Bunlara mineral de ekleyeceğim dostlar. Şimdilik yem koyacağım mineralliğine. Şöyle kuşlarımız yemlerini yesinler. Yukarıdakilere de ufak ufak ekleyelim dostlar.
Şöyle şuraya da koyalım. Dostlarım buradaki kuşlarımız, kuşlarımıza da birer maşallah alırız. Buradaki durumlarımız böyle. Yani şimdi garaj şey iş yerindeki kuşlarımıza devam edelim dostlar. Evet, flaşımızı da açtık. Ee, hava buz gibi şu an elim dondu dostlar. Şimdi kümeste neler oldu? Yumurtalar hep kırıldı dostlar. Pele'nin yumurtaları biliyorsunuz. Şurada Pele ile beyazın yumurtaları vardı. Ee, onlar kırıldı. Arap babanın yumurtaları var şurada biliyorsunuz. Üç taneydi en son. Ee, iki dişiden oraya yumurtalar olmuştu. Ee, onlar bozuldu dostlarım. Çok şükür bir güzel gelişme. Bakın burada yavrumuz bir tanesi büyüyor. Ha, bir tanesi ölmüştü. Instagram'da söyledim ama Instagram'da takip etmeyenler haberi yoktur. Evet, bu sabuni gibi olacak ha. Vallahi. Bunun bir kardeşi öldü dostlarım. Tek de olsa burada bir yavrumuz büyüyor. Bu tam marka takmalık olmuş. Ee, videodan sonra buna marka takacağım. Bir güzel gelişmemiz o dostlar. O niye ağzını açıp kapatıyor ya? Ne oldu lan? Onu kontrol etmem lazım. Ha tamam, bir şey yok. Bunun sebebi ise dostlarım, ben şöyle bir anlaşmazlık yaşadım. Kümesi yaptırdığımız arkadaşla, ustayla. Şimdi ben bu follukları aşağıya indirip şu arka alttaki boşluğu yok edecek şekilde alta doğru indirip şunların aralarında kapatacaktım dostlarım şöyle. E, parça tahtalarla şuraları bölecektim. Bütün araları şöyle bölecektim. Kümesi yaptırdığım arkadaş sağ olsun aslında beni düşündüğü için bana bırak abi ben hallederim dedi. Sen hiç uğraşma dedi. E, ben onu çok basit bir şekilde hallederim dedi. Şimdi birbirimize uzağız. O bana bayağı bir uzak mesafede dostlar. E, karşı yakada yani. Ben Avrupa yakasındayım. O Anadolu yakasında. O yüzden öyle pat diye de gelemiyor. Dedim ki tamam yap dedim ama dedim ne zaman gelirsin? Bir hafta içinde gelirim dedi. Ben dedim tamam, bir hafta içinde geleceksen o zaman dedim ben yapmıyorum. Normalde benim için de çok zor bir şey değil yani. Ölçü vereceğim marangoza. Parça tahta kestireceğim. Araları böleceğim. Benim için de çok zor olmayacak bir şey ama onu kırmak da istemedim yani. O ben hallederim sen hiç uğraşma dedi. Tamam mı? Tamam. O şekilde anlaştık dostlarım. Ee, sonra arkadaş bir hafta içinde gelemedi. on günü geçti. Şimdi bu ustayı bekleme sürecinde tekrar yumurtalar falan kırıldı. Yani bu sefer ben biraz kızdım. Dedim biz seninle bir hafta içinde diye konuştuk dedim. Kaç gün oldu? Tamam dedim. Şu andan itibaren gelme. Ben kendim halledeceğim. Yani bu yanlış anlaşılmasın. Arkadaşı suçlamıyorum. Şikayet de etmiyorum. Ama şimdi buradaki aksilikler benim ihmalimmiş gibi, benim suçummuş gibi gözükebilir. O yüzden ben bu durumu açıklamak zorundayım dostlarım. Çünkü takip ediyorsunuz. Siz de merak ediyorsunuz. Yani siz de güzel şeyler olsun istiyorsunuz. Ama yaşanan bu, bu şekilde oldu. Yani bir anlaşmazlık yaşadık orada. Şimdi ben bu önümüzdeki hafta içi aslında bu kümesi düzeltmeden video yapmayacaktım ama e, bilgi videosu da olmuş olsun bu, bu arada dostlar.
Yani şimdi ben bu önümüzdeki hafta içi bu dediklerimi halledeceğim. Bu follukları aşağıya çekeceğim. Şu alttaki boşluk kalmayacak. Folluklar hem en alttan itibaren başlayacak. Yani aralarını böleceğim dostlarım. Şu üstte de yer açılacak bir kat. Yani şu şöyle bir kat boş olacak burası dostlar. Oraya da ilaçlarım için, malzemelerim için yerler yapacağım. Belki bir de karantina yaparım. Yani kafamdaki sistem şu anda bu. Yani kuşlar da yemeğini yedi dostlarım. Şu yavru sanırım açık renkli bir yavru olacak. Bu efsane takımımızdan bugüne kadar bir kere sabuni çıktı. Onu da Adem amcaya Zeytinburnu'na vermiştim. Onlar orada uçursun izleyelim diye. Orada kaybolmuştu dostlarım. Yani bu takımımızın bir güzel özelliği çeşit çeşit renk atıyorlar. Miskiyle dişi dumanlımız var ya. Farklı farklı renkler atıyorlar dostlarım. Yani dumanlı geliyor, çakmaklı geliyor, sabuni geliyor, mavi geliyor altlarından. Çok güzel renkler atıyorlar. Ben o özelliğini çok seviyorum. Yani her yavru alışımda acaba rengi ne olacak diye beni meraklandırıyor. O da benim hoşuma gidiyor dostlar. Beyaz dişi hasta, onu kurtarmam lazım. Bu, bu yumurta ne alemde? Şuna bir bakayım dostlar. Flaş açık zaten. Bir saniye. Evet, bu yumurta da cılk. Bozuk şey tutmamış dostlarım. Tohumsuz. Dişi sabunuyla Arap var ya. Oraya bu şuradan bir yavru çıkarsa yavru kaydırırım. En azından birer birer büyür. Şimdi oradaki yumurtayı da ben kırılmış gibi gördüm. Bir bakayım. Eren'e verdiğim, Eren'deki hediyelerin annesi bu dostlar. Eren, videoyu izliyorsan senin kuşların annesi bu. Babasını da göstereceğim birazdan. Şu yumurtalara bir bakayım. Evet, bu da bozulmuş. Bir yumurta daha bozulmuş bu. Bu sağlam. Bunların da biri bozuk, biri sağlam dostlarım. Biri patlamış, bozulmuş ama şu sağlam. İnşallah ondan çıkar. Bir tanesi sağlam. Bakalım ne olacak. Eren'e verdiğim hediyelerin de babası şu dostlarım. Yok, o Arap baba ya, dur bakayım. Şu şu. Şu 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 şu. Ötüyor ya. Dur alayım onu oradan. Gel lan. Gel. Babası bu dostlar. Çift tepe Arap var ya, yavrusu çıkmış onun da. Çok güzel bir yani ayna kuyruk Arap'la eşlemiş. O çift tepe Arap'ın babası bu. Bakalım o, o yavrular da güzel olacak dostlarım. Çünkü Eren'in Arapları da çok güzel. Yani bize verdiği Arap da çok güzel. Bakın yumurtaya geçti baba. Bize verdiği Arap da çok güzel. Hem Eren'de çıkacak bizim kuşlarla olan eşlemesindeki yavruları çok merak ediyorum. Hem de biz yani biliyorsunuz Eren'in dişi Arap'la. Benim bu dişiyi ayırmam lazım buradan. Erkek vuruyor salak salak, yumurtaya kovalıyor. Dişi ölecek neredeyse. Bak. Erkek oğlum bak, yürü lan. Erkek beyaz. Rahat dur. Benim bu dişi beyazı buradan ayırmam lazım. Çok hasta. Bütün eşlemeleri merak ediyorum dostlar açıkçası. Yani Pele'nin yavrularını da çok merak ediyorum. Onları da göreceğiz. Dostlarım bakın dikkatiniz, dikkatinizi de çekmiş olabilir. Yani ızgaraları da değiştirdim. Önceki ızgaralar çok alçaktı, kötüydü. Yani şöyle onları değiştirdim. Şu demiri boyadım. Yemliğin demiri var ya, onu beyaza boyadım dostlarım. Söktüm. Yani böyle boş vaktim vardı bir ara. Söktüm onu, güzelce boyadım. Izgaraları değiştirdim. Bakın ızgara kullanışsız çıktı, kötüydü.
Bakın şeyleri alçak. Ayakları alçak, gördünüz mü dostlar? Onları atacağım. Ee, çok alçak, o yüzden hiç ızgara görevini görmüyordu. Şimdi bunlar güzel. Hem delikleri büyük, hem böyle yerden yüksekliği daha yüksek. Yani pisliği aşağıda tutuyor yani. Daha kullanışlı, daha güzel dostlarım. Onları da değiştirdim, güzel oldu. Yani ziyaretler çok güzel geçti dostlarım. Eren'in orada da güzel anlar, güzel şeyler yaşadık. Yani biliyorsunuz ben sadece güvercin değil, bütün hayvanları çok seviyorum. Beyaz, geç yerine kızım ya. Geç, üzülüyorum seni öyle görünce. Bir de gezmeye çalışıyorsun. Onu karantinaya özel bakıma almak lazım. Ayarlamaya çalışacağım dostlar. Şu üstte yer açabilsem, şu üstte yer açabilsem oraya karantina yapacağım. En azından hasta kuşları falan koyarız. Bakın yeşil mavi boncuk arapımız bu. Bunun annesi dişi çakmaklıydı. O kuş öldü. Yani bu orijinal değil. Yani bu farklı eşleme Arap'ı dostlar. Baba tarafı bizim orijinal Arap baba, anne tarafı çakmaklıydı. Bunlardan da çok güzel yavrular oynattık. Hatta en son oynayan kırk elli metre giden videolarını paylaştığım bir Arap'ımız vardı. O bunun kardeşiydi dostlarım. O da güzel bir kuş. Ziyaretler güzel geçti. Eren'in orada güzel anlar yaşadık. Biliyorsunuz ben bütün hayvanları çok seviyorum dostlar. Orada doyasıya böyle köpekleri falan her şeyi yani doyasıya sevdim dostlarım. Şimdi bunlara da mineral ekleyeceğim. Mineralleri bitmiş. Onun haricinde ne yapacağım? Yavruya marka takacağım. Başka başka başka. E, hafta içi dediğim gibi folluk, folluğun düzenini değiştireceğim dostlarım. Şimdi yavru büyüdüğü için folluk düzenini değiştirsem de onu yavruyu tanırlar. Ama et yavruyken riskli dostlarım. Diyelim küçük et yavru ya, folluk düzenini değiştirdiğim zaman e, folluğa çıkacak, işte yerinde göremezse, başka follukta falan olduğunu hissederse yavruya bakmayabilirler. Ama artık bu yavruyu tanırlar dostlarım. Kuşlar da öyle yani. Hatta bu bir hafta sonraki halini düşünün. Başka bir yere götürseniz bile anne babası bakar. Yani ayrı bir eşhane gibi bir yere koydunuz diyelim. Ama bu haliyle bakmayabilir. Biraz daha büyümesi lazım. Yani büyüyünce yavrusunu tanıyor kuşlar. Dostlarım bu şekilde hava çok soğuk. Burada yapmam gereken şeyleri yapayım. Kuşların minerallerini tamamlayayım. Yavruya marka takayım dostlarım. Yani hava güzel olduğunda daha güzel, daha uzun videolar da yapacağız dostlarım. Baharda inşallah uçum yeri hazırlayacağım. Hem kendi kuşlarımızdan hem böyle Eren'le falan olan eşlemelerden, işte Pele'nin yavrularından falan. Baharda inşallah güzel uçumlarımız olacak dostlarım. Ben şöyle çekip çıkayım da yani kuşlardan çıkmak isteyenler çıksın. Zeynep da böyle beni gördü, bir sevindi dostlar. Böyle taklalar atıyor, beni gördü. Dönüyor böyle her yerimde. Yani kanalımıza yeni gelenler Zeynep'i de görmüş olsunlar. Yani Zeyna, Recep Bayraktar'ın narkozu vardı meşhur, bilirsiniz. Yani narkozun torunu. Narkozun oğlunun kızı oluyor Zeyna dostlar. Bir buçuk yaşında. Benim kızım gibi, evlat gibi bakıyorum ben ona. Çok seviyorum onu dostlarım. Burası da iş yerimizin avlusu. Baharda inşallah güzel uçum yeri ayarlayacağım dediğim gibi. Yani çok güzel uçumlara devam edeceğiz. Bak bak bak, beyaza bak. Ya bu geri zekalı bu kuş ya. Bak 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 bak. Eşlemeye çalışıyor. O dişiyi benim buradan almam lazım. Bak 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 bak. Salağa bak salağa. Lan hayvan ölecek lan. Şşt, şşt, ağzına tükürürüm senin. Lan.
Almam lazım onu. O dişi beyaz büyük ihtimalle ölecek. Pele de kalktı, taklalar vurdu. Zeyna bir şey yapmıyor değil mi kızım? Kuşları yemledim dostlar. Şöyle annesi yavruya geçti. Buna bir bakalım hep beraber. Minerallerini de yeniledim. Şöyle. Evet, annesi yavruyu yediriyordu. Şimdi ben kümesi açınca durdu. E, markayı takamadım yavruya çünkü marka e, markanın olduğu kovam var benim. Beyaz bir kovam. İlaç videomda göstermiştim onu. O kova şu an iş yerinde dostlarım. İş yeri de kapalı. E, dediğim gibi buraya işte malzemelik yapacağım. O hepsi elimin altında olacak yani dostlar. Şu üstte yer açılınca güzel bir malzemelik, ilaçlık yaparım oraya. Karantina yaparım. Yani o zaman daha güzel olacak dostlarım. Şimdi bakın minerallerini de yeniledim. Yumurtası olan yumurtasına geçti. Yavrusu olan yavruya geçti. Şimdi yavrunun babası geçti miskimiz. Şöyle dostlar, onu da göstermek istedim. Miski şu anda orada yavruyu yediriyor. İyi, en azından o yavru büyüyecek inşallah ya. Rengi açık olacak gibi. iki üç güne iyice belli eder rengini dostlar. Dostlarım, Cane Corso Zeyna kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Yani bu güzelliğimizin videolarında yani ikinci kanalımızda. Aferin benim kızıma. Cane Corso Zeyna kanalımız var. Yani yazılışı Cane Corso Zeyna. Unutmazsam açıklamalar kısmına da koyarım. Onun güzelliğimizin videolarını da izleyin dostlarım. <laughs> Aferin benim kızıma. Bu videomu bu şekilde sonlandırıyorum dostlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese selamlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.